Canlarım hepinize selamlar. Nasılsınız? Bugün sizlere İkizler Burcu için Mayıs ayının 22'si ile 28'inde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var bir bakalım. Arkadaşlar çok güzel. Yani bir insanla tanışmışsınız. Sanki yeni birisi bu. Hayatınıza yeni girmiş. Bu kişiyle ilerleyeceksiniz. Bu kişi de size çok iyi geliyor gözüküyor. Biraz çevre etkileri var ama kafanızı karıştıran birileri var ya da iletişimde olduğunuz birilerle sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Bir bakalım ayrıntılara. Evet canlarım, yakın çevre ilişkilerinde anlaşamadığınız birileri var. İki kişi olarak görünmüş. Biraz böyle çıkar mevzuları var, sorunlar var gibi. Şu sıralar anlaşamadığınız yakınlarınızdan birisi olmuş olabilir. Ama bu durumlar tabii ki düzelir mi düzelir ama içinizde kırgınlık baki diyor bakım. Demek ki arkadaşlar bazı şeyleri yeni mi fark ettiniz ya da birilerinin size karşı düşüncelerini yeni mi anladınız? Böyle bir şeyler bu hafta yaşanabilir. Öncesinde yaşandıysa da bu hafta bunun artık kırgınlığını da yaşıyor olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi sizi çok üzmüş, kırmış, bundan pişman gözüküyor. Yani ya eşiniz ya aklınızdaki kişiyle sorun yaşadıysanız bu insan özür dileyebilir, gönlünüzü almak isteyebilirmiş bu hafta arkadaşlar. Aranızda engel konuları varsa ya da sizin bir araya gelip konuşmanızda bir engel varsa şu enerjilerde bunu aşacak diyor bu insan. Yani kendisi konuşmak isteyecekmiş. Sosyal medya engeli bile varsa bunu da açabilir arkadaşlar. Sadece burada samimi duygular diyor ve bu samimi duygusunu göstermesi gerekiyor. Öncesinde bencillik yapmışsa size karşı eşiniz ya da aklınızdaki kişi artık biraz farklı davranması gerekiyormuş arkadaşlar. Yani sizi seviyor ama bunu daha iyi göstermesi ve hissettirmesi gerekiyor. Bunu yapamamış. Yani sizi çok çabuk kırmış, istediği gibi konuşmuş, diline geleni söylemiş ya da ilgisini alakasını sizin istediğiniz şekilde size yansıtmamış. Artık bunun pişmanlığını yaşıyor bu insan. Demek ki aranızda bayağı bir soğukluk oldu ya da artık siz bu insana karşı değiştiniz. Bu kişi de artık bundan rahatsız arkadaşlar. Hani artık böyle sizle olamayacağını fark etmiş.
A harfi çıkmış. Baş harfi A. Çok net çıkmış hem de arkadaşlar. Bu kişiyle bir görüşme yapacaksınız. Bir sıkıntınızı bir araya gelip konuşup halledecekmişsiniz. Bu kırgın olduğunuz birisi olabilir. Arkadaşınız, aklınızdaki kişi ya da eşiniz. Kırgın olduğunuz kişi kim ise A harfinden birisi olarak çıkıyor arkadaşlar. Ve canlarım benim, mesafeli yol çıktı. Buraya da gitmeyi çok istiyorsunuz. Yurt dışı olabilir, şehir dışı olabilir. Ama bu yol çok hayırlı gözüküyor. Önü de açık. Nereye gitmek isterseniz gideceksiniz. İnsanlara yapmak istediklerinizi çok söylemeyin, dile getirmeyin. Nazara geliyorsunuz, göze geliyorsunuz ve olacak işleriniz geriliyor canlarım. Bunu yapanlarınız var ve buna dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, hayal ettiğiniz çok şey var. Yani yapmak istediğiniz hayalinizde amacınız var, hedefiniz var. Bunlara doğru ilerliyorsunuz. Burada bir kursa mı gideceksiniz, bir öğrenim mi görüyorsunuz? Belki bunu bir işe girmek için görüyor olabilirsiniz. Ya da neyi artık neyin kursuysa, ehliyet olabilir, başka bir şey olabilir. Eğitim amaçlı da olabilir arkadaşlar. Bir sevineceksiniz buralarda. Gerçekten yıldızınız çok yüksek ve parlayacaksınız. Ne ile uğraşıyorsanız, neye emek verecekseniz bunları yapabileceksiniz arkadaşlar ve kendinize güveniniz artacakmış. Şimdi bazılarınızın para sıkıntısı var, bir beklentisi var, bir yerden bekliyorsunuz para gelsin, alacağınız var demek ki. Ama bu para gecikmiş ve ödemeleriniz de aksamış arkadaşlar. Bir de hesapsız harcamalar da çıkmış olabilir. Şu sıralar bunu almışsınız para konularında. Ama tabii ki bu böyle gitmeyecek. Rahatlayacaksınız. Bir yerden bir beklentiniz gelecek ve sizin böyle bir birikinti yaptığınızı görüyorum. Kiminiz arkadaşlar böyle bir borsaya mı artık başka bir şey mi bir yatırım yapmış. Burada bir artış olabilir. Ama bir zarar da etmişsiniz sanki bazı şeylerde ama şu anda bir çıkış olacakmış, yükseliş olacakmış. Telafi olacakmış yani bu zarar ettiğiniz para konularında. Evet, rüyalar göreceksiniz, bayağı bir etkileneceksiniz. Bu rüyaların bir anlamı olacak. Belli işaretler alacaksınız arkadaşlar bu hafta hayatınızla alakalı. Bunu izleyin, yani ne anlama geliyor bir anlayın, araştırın. Ne işaretler alıyorsunuz? Evet, ne yaparsam yapayım çare bulamıyorum dediğiniz bir durum hissediyorum. Yani kendinizi çaresiz hissediyorsunuz. Ne oldu arkadaşlar sizi bu kadar derinden üzen, yıpratan bir haksızlık mı yaşandı? Size birisi bir şey mi yaptı, haksızlık mı yaptı? Hani burada büyük bir sıkıntı, güvensizlik yaşamışsınız. Artık ne olduysa yakın bir geçmişi gösteriyor arkadaşlar bu durum. Ama sizi çok etkilemiş, ön yargılı olmuşsunuz. Yani bu durum iletişimlerinize kadar etkiliyor sizi.
Evet, neyse burada adalet yerini işleyecek ama arkadaşlar psikolojik olarak bayağı bir sıkıntılı gördüm. Ben bir şeyi içinize atmışsınız. Ya bir para kaybı oldu, dolandırıldınız ya da birisi size büyük bir haksızlık yaptı. Hani bu hepinize uymayacak ama bunu yaşayanlarınız olmuş. Evet, bırakma kendini diyor. Bakın ve tutun hayata diyor sana. Çok güzel şeyler olacak hayatında ama bu size yanlış yapan kim ise, sizi kim derinden bu şekilde üzdüyse, konu neyse bakın. Sadece ben bu üzüntüyü hissediyorum, görüyorum arkadaşlar. Konu neyse bu kişi zaten kendi derdine düşecek. Kendi yaptığı haksızlıkla belli bir süre sonra da sizden özür dileyecek. Yani bu haksızlığında mutlu olamayacakmış. Evet, bunu da çok net gördük. Uçak yolculuğu yapanlarınız olacak. Seyahat yapanlarınız ve plan yapıyorsunuz bir yere gitme, tatil amaçlı ya da arkadaşlar işte böyle kısa bir izin gününüz varsa bunu değerlendirmek, bu gibi durumlarınız olacak arkadaşlar. Ve çok mutlu olacağınızı görüyorum. Çok sevineceğinizi görüyorum. Şu sıralar büyük bir sevinç yaşayacaksınız. Bu her şeyde olabilir. Aşkta, işte, sağlıkta bakın. Eğer bir hastanız varsa bu hastanız iyileşecek. Burada bile büyük bir sevinç yaşayabilirsiniz. Bir tahlil mi yapılmış, bir sağlık konusuyla alakalı bir durum var. Temize çıkacak arkadaşlar. Tamam mı canlarım? Hiçbir konuda tereddüt etmeyin, korku enerjisine girmeyin. Evet, dualarınızın önü çok açık. Çok sık dua etmenizi tavsiye ederim. Bu sıralar yaptığınız dualar duyuluyor. Dilinizden yapın arkadaşlar, içinizden geçirmeyin. Ve bir insandan da siz dua almışsınız. Yardım ettiğiniz birisi olmuş, bu kişi de size dua etmiş. Evet, devam edelim. Zorlanıyorsunuz ama. İlle de bir şeyin zorluğunu yaşayıp sonra kolaylığına geçiyor musunuz arkadaşlar? Hayat sizi bazı konularda tecrübe edindiriyor. Sonra sizi rahatlatıyormuş. Evet, çok temiz yollarınız var. Birkaç tane yol yapacaksınız bu hafta içerisinde. Kiminizin yakın yolları, kiminizin mesafeli yolları. Hani işle alakalı da bu yolculuk yapılabilir. Bir işinizi halletmek için de mesafeli bir yola da gidebilirsiniz. Bu bir miraslık konu da olabilir. Bir yerin satışıyla alakalı da olabilir. Bakın arkadaşlar, hepinizin ayrı ayrı sebepten dolayı bir yerlere gideceğinizi görüyorum. Bu durum çünkü hepinize göre değişecektir. Şimdi uyku düzeniniz kaçmış ama çok da böyle siz şu sıralar bir şeyler hissediyorsunuz. Yani üstün güçleriniz var aslında. Bazılarınız bunu fark edin. Hislerinizi yaşıyor olabilirsiniz. Ne hissediyorsanız hayatınıza bu geliyor gibi. Düşüncelerinize dikkat edin bu sıralar arkadaşlar. Güzel düşünün, olur mu? Kalabalık bir ortam çıkmış, düğün olabilir arkadaşlar. Bir düğüne ya da özel bir güne katılacak gibisiniz.
Bir de burada müzikli, çalgılı, eğlenceli bir ortam var ayrıyetten böyle kapalı bir alanda. Böyle müzikal, kapalı bir alan, şarkılı, müzikli bir yere gidip kafa dağıtmak, eğlenmek isteyebilir bazılarınız. Arkadaşlarıyla ya da sevdiğiniz insanlarla. Evet, bir ne yaptırmak istiyorsunuz bilmiyorum ama arkadaşlar kendinize bir dikkat edeceğiniz bir dönemdesiniz. Bakım yaptırmak isteyebilirsiniz. Saçınızın rengini değiştirmek isteyebilirsiniz. Yani böyle çok kendinizi göstereceksiniz, dikkat çekeceksiniz. Nazara da gelebilirsiniz arkadaşlar. Tarzınızı değiştirmek isteyebilirsiniz. Giyiminizi ya da yenilemek isteyebilirsiniz olan şeylerinizi. Hani kendinize vakit harcayıp kendinize para harcamak isteyebilirsiniz şu sıralar. Önceden yapmadıklarınızı bir anda yapabilirsiniz. Bir kuş var burada ama kuş böyle daha havalanmamış. Haber gelecekmiş size ama biraz vakti varmış. Bir de başvuru yaptıysanız güzel bir cevap alacaksınız ama öncesinde biraz üzülmüşsünüz sanki istediğiniz bir şey olmamış. Ama sakın pes etme diyor bakın. Yeni bir başvuru yap diyor. Yeni bir şeylere adımını at diyor sana. Güzel şeyler hayatına çek diyor sana bakın. Olmayan şeyler her zaman bazen hayırlıdır arkadaşlar. Bunu göremeyiz. Daha iyisinin gelmesi adına yaşanıyordur ama bunları yaşarken anlayamayabiliriz. Kıskançlık enerjisi var. Sevdiğiniz insan ya da eşiniz, aklınızdaki kişi sizi kıskanıyor gibi, birisinden sakınıyor gibi. Gözü sizin üzerinizde arkadaşlar. Açık arıyor gibi. Yani kıskançlığından yapıyor bunu, sevgisinden yapıyor. Aranızda kıskançlık sorunları olabilir bazılarınızın. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı da beğeniyorsanız süper teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.